İğneci amca lütfen bana iğne yapma. Yes. Yaramazlık yapmak çok güzel.
Hayır Mahmut, yaramazlık yapmak güzel değil. Yaramazlık yapmayın sakın.
Hop.
Hayır, böyle yaramazlık yapmaya devam ederseniz iğneci amcayı çağırırım. Haberiniz olsun.
İğneci amca. Hop.
Siz yaramazlık yapmaya devam ediyorsunuz. O zaman ben iğneci amcayı çağırıyorum, tamam mı? İğneci amca geldi.
Benim adım Doktor Akif. Artık çocuklar yaramazlık yapamayacak. Olamaz. İğneci amca gerçekten geldi.
Evet çocuklar, iğneci amca geldi.
Allah!
Hazırlanın, iğne yapacak size.
İğneci amca beni göremez. Ben de... İğneci amca beni botoks göremez. Nerede bu çocuklar ya? Benim adım Doktor Akif. Ben şimdi onları bulurum. Aha, burada biri var. Ali Haydar buraya saklanmış. Ama ben ağlamayacağım. Tamam. Ve açıldı. Sen de alacaksın. Ben burada tamam, iğne bitti, geçmiş olsun. Şimdi öbürlerinde sıra. Burada tıkırtılar geliyor ve yastık hareket ediyor. Galiba biri burada. Allah. Olamaz, yakalandım. İğneci amca lütfen bana iğne yapma. Merak etme, hiç acımayacak. Aa, çok acıdı. Çok acıdı. Acıdı. Anne acıdı. Tamam tamam geçti, abartma ya. Gel buraya. Ben alayım. Merak etme, acımayacak. Sana küçük iğne kullanacağım. Çocuklara iğne yaptım, akıllıca oturdular.